Tabii canım. Ahmet Bey merhaba bu.
Merhaba.
Kardan kafası mı?
Kafası.
Maşallah çok güzel yapmışsınız. Şu anda çalışmalar devam ediyor. İlçemizde bir ilke imza atılıyor.
Yine inşallah.
Bu dünyanın en uzun kardan adamı Ahmet Bey.
Dünyanın en uzun kardan adamı.
Bu kaç metredir tahminen?
Valla ölçeceğiz şimdi. Metrajı getirelim.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Dünyanın en uzun kardan adamı Baskil'de yapılıyor. Kutsal toprak demek bu demek. Değil mi Ahmet Bey?
Aynen.
Evet, şu anda kafa geliyor. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet, kafa merdivenden doğru yukarı çıkıyor. Evet. Vay kafaya bak. Ahmet Bey.
Onu döndürürüz.
Bu nereye bakıyor bu kardan adam? Ahmet Bey kıbleye mi bakıyor? Kutsal topraktır. Bırak kıbleye baktır. Hey maşallah, hey maşallah. Abi metreyi getir ölçelim. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Kardan adamımız şu anda kafası da yerini aldı. Metreyi getir Ahmet Bey, ölçüyoruz. Dünyanın en uzun kardan adamı olması gerekiyor. Ahmet Bey şu anda kardan adamımızın uzunluğunu ölçüyor. İnşallah rekorlar kitabına girecek bir kardan adam. Ahmet Bey dikkat et, burnunu kırmayasın. Ahmet Bey burun kısmı çok önemli. Şu anda Hacı Ahmet Bey ölçüyor. Bir dakika Latin Bey.
Ahmet Bey ölçsün. <laughs> Hacı Ahmet Bey düzgün ölç.
Ahmet Bey kaç santim bu? Ölçtünüz mü?
Hacı abi yavaş bir dakika.
Hacı kurbanım yavaş, gözünü müzünü çıkarmayasın.
Ya Hacı Ahmet Bey sanki kafası biraz eğri ya.
3.75.
Kaç?
3.75.
Maşallah maşallah maşallah.
4'e tamamlasaydı girerdi. 3.75 girmez.
Valla biraz daha dur çalışalım.
<laughs>